Bizim jenerasyonda yeşil kuşak deyince akıllara Soğuk Savaş dönemi gelir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetleri güneyden kuşatmak için uyguladığı uzun vadeli bir politikanın adıdır Yeşil Kuşak. Sovyetlerin güneyindeki ülkelerin nüfusları ağırlıklı olarak Müslümandır ve Amerika bu Müslüman nüfuslu ülkelerde İslamcı rejimler kurarak komünizmin buralara doğru yayılmasını önlemeye çalışmıştır. Kızılın panzehiri yeşil mantığından yola çıkarak. Artık o günler geride kaldı. Amerika o zamanlar kurduğu ve desteklediği şeriatçı yapıların hedefi konumuna geldi ve kendi yarattığı canavarla baş etmeye çalıştı, hala da çalışıyor. Ama bugüne geldiğimizde yeşil kuşak teriminin güncel anlamı değişti. Çevre ve iklim konuşuyoruz yeşil kuşak deyince. Öyle de olmalı, hep olmalıydı. Geç kaldık, yani biraz geç kalındı. Gezegenimizi 20. yüzyılın günahlarından arındırmak için bu günahların faili olsak da olmasak da çalışmamız gerekiyor. İşte iklim günlüğü de zaten bu insanların sesi olmaya çalışıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi önceki Başkan Tunç Soyer'den beri yerel yönetimler içinde iklim farkındalığına en fazla sahip kurumların başında geliyor ve başka yerel yönetimlere de gerçekten ilham veriyor. Avrupa Birliği İklim Nötr ve Akıllı Şehirler Misyonu'na dahil olan İzmir 2030 yılında sıfır karbon hedefi koydu. Bu hedef tutmayacak büyük olasılıkla ama bir hedef kondu en azından. İzmir'de belediye öncülüğünde ve sivil toplumun da geniş katılımıyla oluşturulan Küresel İklim Topluluğu, kısaca KİT, karbon nötr hedeflerine yönelik dijital çözümlerle elektrikte karbonsuzlaşma GCC Sinerji projesini yürütüyor. İzmir Planlama Ajansı'nın da etkin çalışmaları var. Ayrıca bu yıl Türkiye'de ilk kez yerel düzeyde bir COP organizasyonu başlattı İzmir Büyükşehir Belediyesi ve COP İzmir konferansları etkinlikleri düzenleniyor bu aralar şehirde. Geçtiğimiz hafta etkinliğin başlığı COP30'a giderken yerelden küreseli görmek, İzmir'in geleceği yeşil kuşaklardı. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği İzmir Ofisi İşbirliği ile Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda gerçekleşen etkinlikte konuşan İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Pınar Okyay, Türkiye'de ilk kez yerel düzeyde bir COP organizasyonu olan COP İzmir serisinden elde edilecek çıktıları eylem planlarına dönüştürmeyi hedeflediklerini söyledi. Etkinlikte şehir plancısı Ali Faruk Göksu da İzmir'de mavi yeşil altyapı ve ekolojik koridorlar başlığıyla bir sunum yaptı ve 2024 yılında bugüne kadar kaydedilen en yüksek sıcaklığın yaşandığını, 2050 yılına kadar 216 milyon insanın iklim değişikliği nedeniyle göç edebileceğini ifade etti. İklim Günlüğü'nün bu haftaki bölümünde Profesör Okyay ve Göksu'nun COP İzmir'in ikinci toplantısında yaptığı konuşma ve sunumlardan seçtiğimiz bölümleri dinleyelim. Buyurun.
Tüm ülkenin dinamikleri her kent için farklı olabiliyor. Ve aslında söylenen, yani merkezden söylenen bir şey yerelde bazen çok geçerli olamayabiliyor. O yüzden biz kendi ihtiyaçlarımızı, kendi önceliklerimizi kentler olarak ortaya koyalım fikri gelişti. Ve giderek daha önemli bir şekilde kentlerin önemi ortaya çıktığından COP'u da kentlerde yapalım dendi. Türkiye'de ilk COP'u İzmir başlattı. Bizden hemen sonra birkaç gün arayla Muğla, onlar tek günlük bir COP yaptı. Biz böyle ardışık 4 seriyle İzmir için öncelikli olduğunu düşündüğümüz, bulduğumuz görüşmelerde bu 4 temayı seçtik ve bugün sonuncusunu yapıyoruz. Peki ne yapacağız bu şeyi? Alacağız bütün bu bilgileri. Çok yakında Bursa'da Dünya Sağlık Örgütü'nün Sağlıklı Kentler Birliği toplantısında sunacağız. Yine aynı şekilde yine İKLE'nin başını yürüttüğü Bonn'da bir başka toplantıda dünyanın ilklerinden biri olarak, ikinci COP olarak kentler bağlamında yine orada bir sunum yapacağız ve sonra da bunu eylem planlarımıza dökmeye çalışacağız yine hep beraber. O yüzden burada aslında sizin bu profesyonel gücünüz, birikiminiz, deneyiminiz bu yolu da çok aydınlatacak. O yüzden aslında yaptığımız bu tip emekler, bu geri dönüşüm, yani aslında bu zincirin olması gerektiği gibi haline döndürmek için çok önemli. COP'larla biraz bunu sağlamaya çalışıyoruz. İzmir'de gerçekten hep beraber bunun öncüsü olmak zorundayız.
2024 yılında bugüne kadar kaydedilen en yüksek sıcaklık olmuş. 2050 yılına kadar 216 milyon insan iklim değişikliği nedeniyle yerinden olabilir ki bu başladı. İklim değişikliği ya da karbon salınımı için okyanuslardaki mercanlar çok önemli. %50'sini maalesef, hatta daha fazlasını kaybettik. Bu rakamlar bize bir takım mesajlar veriyor. Yani gezegenimiz bu yükü, insanoğlunun yaratmış olduğu yükü kaldıramayacak. Küresel COP'ları ülkeleri artık bu işe çare bulamadığını, onun için yerel harekete ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. İşte İzmir'de Dünya Sağlıklı Kentler Birliği kapsamında biz bu yerel COP misyonuna ne katkı sağlayabiliriz diye gündemine almış. Bence çok iyi yapmış bu durum gündeme almakla. Tabii burada şu soruyu sormamız lazım. Biraz sonra hep birlikte bir arayış içerisine gireceğiz. İzmir bir mavi yeşil örtüsü İklim krizinde bir yıl sonra yanıt verebilir. Bence en temel sorun bu. Biz doğayı yeniden nasıl keşfederiz? Doğanın verdiğini biz almışız, bunu tekrar geri verebilir miyiz? Bunların üzerinde durmamız gerekiyor. Kültür kart odaklı, yamanları, Balçova'yı, İnciraltı'nı dikkate alarak var olan dereleri, bir şekilde yeşilleri sistemin bir parçası haline getirerek bir yeşil kuşak teorisi geliştirebilir miyiz? Bu teorinin dışında bunu eyleme dönüştürebilir miyiz? Çabamız bu. Sevindiğimiz bir şey, bunu belediye başkanına sunmuştum. Ben tanımıyordum belediye başkanını, Cemil Bey'i. İki kere görüştüm. Bu mavi yeşil kuşağı sundum. Bir de Güzel İzmir Hareketi. Güzel İzmir Hareketi işte 7-8 tane genç bir ekip kurdular. İşte bir takım kamusal mekanların canlanmasına yönelik çalışmalar yapıyorlar. Şimdi bu küçük dokunuşlar bu büyük resme büyük katkılar sağlar.
Her şehirde bu farkındalık olsun istiyoruz. Elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz. Ancak uyumlu bir organizasyonel yapı olmadan kendi çerçevemizde çırpınıp durmaktan başka bir işe yaramayacak bu çalışmalar. Dolayısıyla ülkelerin ve giderek küresel toplumun politik ve finansal olarak iklim kriziyle mücadelede sağlam bir örgütlenme yapısına kavuşması gerekiyor. Küresel çaptaki COP zirveleri istenen ve faydalı sonuçlar vermedi. En azından şimdilik. En sanayileşmiş ülkeler hala kömürü bırakmayı vaat edemiyorlar. Ancak yine de İzmir'in çabası ve farkındalığı ışıldıyor bu karanlık içerisinde. Haftaya iklim günlüğünde yeniden bir arada olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.